Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç videosu çekiyoruz.
Bugün yanımda Yusuf Kirazcı, e, Yavuz ve e, videolarımızın olmazsa olmazı Hamza Kirazcı.
Ekiple beraber tabii ki de. Bir de ben olmasa olmasın.
Saklan... Ya gelin. Ya bir video çekilmiyor sizlere. Gelin be. E, bugün saklambaç oynayacağız. E, siz saklanın, ben sayıyorum.
Tamam.
Bir.
O ese orayı mı saydın?
Şay
Şurayı say. Şurayı say.
Arkadaşlar şay.
Tamam.
Süperman
otuza kadar sayacağım.
Yavaş say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on yedi, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklan.
Değil miyiz?
Hayır deyince video çekiyoruz. Şimdi etrafa bakacağız öncelikle. Aniden çıkıp sobeleyebilirler. Oradan bir ses duydum. Hayır hayır. Ya yok be.
Çekiyor arkadaşlar.
He bu arada sıra sıra ebe olacağız. Hep bir kişi olmayacağız. Ha hep bir kişi olmuyor.
Hayır, ilk kime verirlerse olsun.
Yavuz'un elini gördüm.
O zaman söylesene.
Ding ding.
Video çekelim, video Gülü teyze.
Saklanın, yavaş çek, yavaş çek, yavaş çek. Yavaş çek.
Sobe.
Ne maçı ya?
Elini gördüm. Şimdi em, ebemiz Yavuz oluyor arkadaşlar.
Kamerayı ona verelim lütfen.
Hayır. Hadi hadi beyler. Benim saklanmam. Burası çok değişik bir sak. Beni görmeyecek. Mahallede. Dayı selamünaleyküm. Sadece şu anda vallahi. Allah'ım çok karanlık. Aa bir kişi evlendi. Vallahi bir kişi evlendi. Aa Yusuf da gitti. Şimdi ben bir bakayım. Açacağım. Şöyle bekle. Şimdi bir konuşalım. Sonra Koş koş. Koş koş.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir turdu.
Şimdi Hamza oluyor. De Yusuf mu Hamza mı?
Ben ben. Kamerayı ona ver ya.
Hayır öyle mi? Arkadaşlar koş. Çok uzaklaşmayacağım. Biraz. Şurada iki tane. Kan flash olabilir. Önceliğim. Diğerlerinin ebelenmesi. Hamza gitti, Yavuz gitti. Şu an. Şimdi arkadaşlar. Arabaya yaslandım. Yusuf'u izliyorum. Tam şurada bakın. Koştu koştu. Bakalım. Hala orada bu. Gitmedi sobelemeye yerinden. Bir az soldan beni. Haberiniz olsun bu arada beni bulabilir. Sona kaldık ama. Daha geliyor benim o tarafa. Şu anda. Bilmiyorsun. Şu anda hala. Geliyor. Gelmiyor. Yok. Koş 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 koş.
Sobe. Esas sensin.
Ham Aa, Hamza ebe.
Ben onlar Ebeledim, ebeledim ben.
Aa, gördüm Hamza ebelendi.
Çocuk, çocuk bir, çocuk birden arkamda ben orada.
Aa, sıra sıra oluyor. Aa, sıra sıra oluyor Hamza.
Hayır.
Aa, Hamza.
Bir, iki, üç.
Yavuz sayut. Hamza.
Yavuz sen sobeledin abiciğim.
Sıra. Aa, sı Yavuz sıra sıra oluyor.
Yavuz. Sen sobeledin.
Tek olmayan bu.
Bana ne abi? O zaman ebeledim.
Allah'ım ya sayıyorum tamam. sekiz, dokuz, on, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam tam sonu sobe. Saklanmayan ebe. İlk amacım Hamza'yı bulmak. Başka bir şey istemiyorum. Gidermiş gibi yapacağım ben.
Git, git yanıma.
Sobe.
Ya.
Bunları atmış yeni yeni tek.
Hamza bundan sonra sen olacaksın bu arada.
Hayır ya söyle.
Ay!
Ha?
Bak videoda olmasa kan...
Beni böyle atmış hepsi yepyeni.
Bir daha seni videoya çağırırsam.
Söyle.
Sobe.
Hayır ya. Ya çok güzel taktik yapmıştım. Esen oraya bakarken oradan oraya geçtim. Oradan sobeye çektim. Sobe indirmeyi abicim.
Benim, benim de var. Şekeri doldur, pirinci doldur.
Yavuz'um tanıyor.
İnci ya.
Yavuz.
Soğuk donuyorum ben. Aa. Vallahi.
Ya Allah'ım.
Ne güzel oturuyordum evde.
Yaşlı.
Ya.
Bırak onu bırak, bir şey yaparsın.
Çıkardı işte.
Babaannenin oğlu. Bırak.
Arkadaşlar bir daha Hamza'yla video gel. Yusuf yum.
Sobe.
Hadi Yusuf.
İnce abicim. Sobe. İnce yapmasana. Gebertin beni valla.
Bir daha Hamza'yı çağırmayacağım. Hemen koştum ben. Şurada oturacağım valla. Arabanın arkasında oturuyorum. Ben keyifli bir çocuk. Bu dünyada olmayan bu. Ama Hamza'yla video istiyorum. Bu videoyu yapmışlar. Sana size söyleyeyim. Daha gelmeyecek bu ona. Burada. Yani yanına oturun. Yani Hamza'yla video istiyorsanız videoyu oturun. Büyük ihtimalle gelmez. Yani evde olmasaydı burada kırardım da yani bu etsin. Satayım Hamza. Lazım da lazım da Satayım Yusuf önümden geçti. Yusuf önümden geçti. Yusuf önümden geçti vallahi. Yu Yavuzcuğum. Yavuzcuğum. Yavuzcuğum.
Evet.
Ya Yusuf.
Nasılsınız?
Yavuzcuğum.
Ya abiciğim ya benim suratımı kötü ya.
Arkadaşlar. Nerede ben ya?
Anlatamam. Arkadaşlar. Baksana oğlum. Yusuf baksana. Abi. Şimdi bir çıkacağım koşa koşa. Yiyeceğim. Ya çanak çömlek patladı diye bir şey yok bu oyunda.
Ensar oturun da oynayın. Neyle oturun.
Çanak çömlek patlamadı ki. Sobe.
Ben sadece tek kendine baktırma.
Ne? Ya.
Bir say. Ben sayıyorum. Ben sayıyorum. Bir dakika bir dakika gitmeyin bir gelin. Hazır gel. Yavuz gel. Yavuz.
Yavuz gel.
Sen var ya kız var ya.
Hazır söyledi mi?
Son sana o bebek son. Bir daha asla sana güvenmeyeceğim.
Hazır söyledi mi? Alo oğlum. Hazır söyledi mi?
Kesinlikle daha sana güvenmiyorum.
Şey alsana.
Ne alacağım?
Hayır. Erkeğini al. Say.
Benim.
Bir. Ay. Ay.
Ben burada sayayım.
Yatağını al.
Yavuz. Hadi gel gel.
Erkeğin ayaklarını da.
Tabii.
Ensar, Yavuz. Ya Ensar ya ses yapma ama.
Ya ses mi yaptın? Tövbe. Bu tur bitsin arkadaşlar, video da bitiyor.
Benim bebeğim güzel olan nedir?
Çarpmak sen. Patlamadı ağlama.
O zaman
Neden mi
Ya İnci kanalımı açacağım.
git orada evde oyna.
Ensar sadece kendini gösterdin abi. Bizim bir manamız yoktu.
Yani.
Ensar say. Dur dur.
Son.
Abi bizim bir manamız yok ki. Bu sefer en güzel yeri.
Deniz. Hadi git aman daha yat ya. Hadi ben de geliyorum.
Sayıyorum.
O zaman ben de oynamıyorum. Ben de.
Arkadaşlar video bitmişti. Bir daha da bunlarla video çekersem.